Moğolistan her yıl düzenlediği üç günlük yaz festivalini atasporlarıyla kutladı. Cengiz Han zamanından kalan geleneklere uygun olarak güreş, okçuluk ve at yarışları yapıldı.
Başkent Ulan Bator'daki kutlamalara binlerce kişi katıldı. Festivalde erkek sporları diye bilinen güreş, okçuluk ve atçılık alanlarında yarışmalar düzenlendi. Kadınların da güreş dışındaki erkek sporlarına katılımı büyüktü. Kutlamalarda en fazla ilgi gören yarışlardan biri çocukların at yarışıydı. Yaşları altıdan başlayan çocuk jokeyler yirmi iki kilometrelik zor bir parkurda yarıştı. Parkur o kadar zorlu ki bazen atlar aşırı yorulup ölüyor. Bazen de atlar üzerlerinde çocuk jokeyleri olmadan bitiş çizgisine varıyor. bin dokuz yüz doksan altı seçimlerinde komünistlerin yönetimi kaybetmesine kadar festival bin dokuz yüz yirmi birdeki devrimin anısına düzenleniyordu. Ve bu yıl Komünist Parti'nin tekrar başa gelmesine rağmen festival politikanın dışında tutulup geleneksel ögeleriyle kutlandı.